Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü. Bu sebeple bu konuda farkındalık yaratmak amacıyla bugün sizlere prematüre bebeklerden bahsedeceğim. Bebekler anne karnında otuz sekiz kırk iki hafta arasında süre geçirdikten sonra dünyaya gözlerini açarlar. Bazı bebekler ise bu süreden önce doğarlar. Bunlara prematüre bebek denir. Amerikan Pediatri Akademisi'ne göre prematüre bebek, annenin son adet tarihinden otuz yedinci hafta arasında, yani yaklaşık iki yüz elli dokuzuncu gün arasında doğan bebeklere verilen prematüre doğan bebekler doğum zamanına göre değerlendirilmelidir.
İsimdir.
Bazı prematüreler sınırlı prematüre olup kısa bir süre hastanede kaldıktan sonra normal bir bebek gibi izlenirken bazı prematüreler ise ileri derece prematüre olup uzun bir süre hastanede bakım altında tutulmalıdır. Prematüre doğumun nedenlerine bakacak olursak bunlardan birincisi erken doğumdur.
Tutulmalıdırlar.
Erken doğum kendi içerisinde üç farklı gruba ayrılır. Bunlardan birincisi sınırda prematüre, altı ve otuz yedinci haftalar arasında doğan bebeklerin olduğu gruptur. Orta derece prematüre, otuz iki ve otuz altıncı haftalar arasında doğan bebeklerin olduğu gruptur. İleri derece prematüre ise yirmi dört ve otuz bir hafta arasında doğan bebeklerin olduğu grup. Örneğin akciğer fonksiyonlarını ele alacak olursak, ileri derece prematüre bir bebekte akciğer gelişimi daha yeni başladığı için ve bebek dünyayı yeni gözlerini açtığı için akciğer gelişimini tamamlayamazken sınırda prematüre ise yüzde yüz tamamlayamamıştır. Fakat ileri derece ve orta derece prematüre bebeğe göre çok daha iyi. İkinci nedenimiz ise doğum ağırlığına göre prematüre.
Durumda.
Bu da kendi içerisinde üç farklı gruba ayrılmaktadır.
Prematüre.
Bunlardan birincisi düşük doğum ağırlığı. Düşük doğum ağırlığı iki bin beş yüz gramın altında doğan bebeklerin olduğu çok düşük doğum ağırlığı.
Gruptu.
Bu da bin beş yüz gramın altında doğan bebeklerin olduğu gruptur. Son grup ise aşırı düşük doğum ağırlığı ise bin gramın altında doğan bebeklerin olduğu grup. Diğer nedenler ise daha çok anne adayıyla alakalıdır. Bunlardan birincisi yaş. Biliyoruz ki otuz beş yaş üzeri hamilelik risklidir. İkincisi hipertansiyon. Hipertansiyonlu bir annenin çocuğunda düşük doğum ağırlığı riski ve erken doğum riski mevcut olur. Üçüncüsü enfeksiyon, dördüncüsü kronik hastalıklar. Bunlara kalp ve akciğer hastalıklarını örnek verebiliriz. Beşincisi ve günümüzün en önemli maddelerinden birisi olan ise tütün kullanımı. Tütün kullanımı sonucunda bebeğe gidecek olan oksijen miktarı azalacağından dolayı bebekte hipoksi görülebilir. Yani oksijensiz kalma, bu durumda erken doğuma gidilebilir. Diğer bir başlığımız prematüre bebeğin yaşının hesaplanması. Büyüme ve gelişiminin doğru bir şekilde takip edilebilmesi ve bebeğin yaşıtlarıyla karşılaştırılabilmesi için yaşının doğru bir şekilde hesaplanıyor olması gerekir. Bunun için şu şekilde hesaplarız. Bebeğin doğduğu haftayı kırk haftadan çıkartırız.
Bundan
Sonuç bebeğin doğum yaşı olarak söylenir.
söylenir.
Örneğin otuz dört haftalık doğan bir bebek doğalı üç ay olsun.
Ortalama doğum yaklaşık kırk hafta olduğu için kırktan otuz dörde çıkardığımız zaman altı haftalık bir erken doğum mevcuttur. üç ay önce doğduğunu söylemiştim. üç ayda yaklaşık on iki hafta yapıyor. Fakat bu bebek altı hafta erken doğmuş. Yani bir altı hafta daha sonra dünyaya gözlerini açması gerekiyordu. Bu yüzden bu üç aylık bebek, üç aylık bir bebeğin boy, kilo ve motor gelişimini değil, altı hafta erkenden başladığı için şu an altı haftalık bir bebeğin boy, kilo ve motor gelişim fonksiyonlarını göstermektedir. Bu şekilde yaşıtlarıyla karşılaştırmak. Başka bir örnek verecek olursak, örneğin otuz iki haftalık doğan bir bebek doğalı dört ay olsun. Biliyoruz ki dört altı ay arasında bir bebek destekli oturmaya başlayabilir. Bunu gerçekleştirebilir. Fakat bu bebek dünyaya sekiz hafta kadar erken gözlerini açtığı için bu bebekten dört aylık bir bebek fonksiyonu değil, yaklaşık iki aylık bir bebek fonksiyonu bekliyor. Toplam dört hafta on altı hafta ediyor ve sekiz hafta erken başlayan bir bebek şu an sekizinci haftasını tamamlıyordur. Yani bu bebekten destekli bir şekilde oturmasını değil, iki aylık bir bebeğin yaptığı başını dik bir şekilde kaldırabilmesini bekleriz. Bu bebek dört aylık olduğunda, yani dünyaya geleli altı ayında destekli bir şekilde oturmayı gerçekleştirebilir. Türkiye'de her yıl yüz seksen binden fazla bebek erkenden hayata başlıyor. Prematüre bebekler gelişimlerini tamamlayamadan doğdukları için bazı sağlık problemleriyle karşılaşılabilir. Bunlara örnek olarak sarılık, kafa içi kanama, hipoksi, anemi, prematüre apnesi, solunum güçlüğü sendromu, kronik akciğer hastalıkları ve kardiyovasküler problemler örnek verilebilir. Bu tür bebeklerin bazılarında ise nörogelişimsel problemler görülebilir. Özellikle yirmi ve yirmi beşinci hafta arasında doğan bebeklerde, yani ileri derece prematüre olan bebeklerde bu tür problemler görülmektedir. Bunu örnek olarak hepimizin bildiği serebral palsiyi verebiliriz. Unutmayın ki prematüre bebek riskli bir bebek ve özel sağlık gereksinimlerine sahip bir bebektir. Eğer doktorunuz bebeğinizin destek alması gerektiğini söylediyse, diğer alanlarda multidisipliner bir şekilde erken fizyoterapi ve rehabilitasyon programına başlanması gerekmektedir. İşte burada pediatrik fizyoterapistlerin rolü başlamaktadır. İlerleyen haftalarda riskli bebeklere değerlendirme ve tedaviyi konuşuyor olacağız. Ben bugün bu konuya farkındalık çekmek istedim. Sizler de bu videoyu paylaşarak ve beğenerek farkındalık oluşturabilirsiniz. Ee, şuradan abone ol tuşu, şuradan beğenme tuşları, şuralardan işte sosyal medya hesaplarını takip ederek videoların devamını bekleyebilir ve bildirimleri açabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.